24 Eylül 2025 Çarşamba Coşkun Başbuğ, Star Gazetesi. Keyfini sür İsrail. Filistin'de yaşanan soykırım konusunda tepkiler tüm dünyada inanılmaz derecede büyüyor. Dünyanın her yerinde insanlar tepkilerini en üst perdeden seslendiriyor, şehir girişlerine, evlerinin, dükkanlarının kapılarına "YAHUDİ GİREMEZ" yazılı pankartlar asıyorlar, kağıtlar yapıştırıyorlar. Yahudiler için işin daha da kötüsü, bu haklı ve onurlu tepkiyi gösteren insanlar bahse konu pankartları önce vicdanlarına sonra beyinlerine asıyorlar. Bugün yeryüzünde yaşayan insanlar öyle bir ruh halindeki etnik kökeni, milliyeti, dini ne olursa olsun Gazze'de olan biteni bilen, orada yaşanan soykırım ve vahşeti görenlerin Yahudi'ye sempatiyle bakması, onu insan olarak benimsemesi artık mümkün değil. İsrail terör örgütünün yaptıkları karşısında oluşan kin ve nefret o derece büyük. Bu kin sizin eseriniz. Tahmin ettiğiniz gibi bu söz Yahudilere. Zira bu ortamın oluşmasına sebep İsrail'in ta kendisidir. Yahudilerin kıyameti yine Yahudiler tarafından başlatılmıştır. Kıyamet diyorum, keza bugün turistik amaçlı geziye çıkan İsrailliler gittikleri tüm ülkelerde o ülkenin insanları tarafından karaya ayak bastırılmıyorlar, şehre alınmıyorlar, alınsalar da insan muamelesi görmüyorlar. Oscar gibi küresel çetenin dünyayı oyalamak için kurduğu tezgah, yarışmalarda bile ödül alan sanatçılar çıkıp mikrofondan "Özgür Filistin" diye haykırıyorlar. Uzun lafın kısası, artık dünyanın her yerinde insanlar tepkilerini çok daha sert bir dille haykırıyorlar. İsrail güdümlü hükümetler bu sertlik karşısında halkın oluşturduğu baskılara dayanamayıp İsrail'e dil uzatmak zorunda kalıyorlar. Bunlar iyi günleriniz. Tüm bu olanlara terör örgütü İsrail cephesinden baktığınızda İsrail için filmin başa sardığını, zaman kestirilemese de tarihin tekerrür etmeye başladığını söylemek mümkün. Ya da bir başka deyişle İsrail'in sonun başlangıcında olduğunu. Bu cümleyle ne demek istedim? Malum Yahudiler 1948 yılına kadar vatansız, topraksız, kimliksiz, oradan oraya sürülen, gittiği her yerde itelenen, ötelenen, aşağılanan ve hiçbir milletin, hiçbir devletin asla topraklarında görmek istemediği kavimdi. Düşünsenize, nereye giderseniz gidin istenmeyensiniz, hor görülen, aşağılanansınız. Kime giderseniz gidin lanetli kavim muamelesi görüyorsunuz. Koca yeryüzünde barınacak yer bulamayan Yahudiler, Osmanlı'nın uzattığı yardım eli sayesinde hayata tutundular. Türk insanının merhameti sayesinde can suyu buldular.
Şeytan sahada. Yahudiler yıllarca düştükleri bu durumdan bir çıkış yolu aradılar ve sonunda çıkış için aradıkları çözümü buldular. Para, para, para. Ekonomik gücü kirli ve kanlı paralarla ele geçiren Yahudiler bu güçle rejimleri, insanları satın aldılar, medya sektörüne el attılar ve medyanın gücüyle insanların beyinlerine yerleşmeyi başardılar. Ele geçirdiği medya gücünü kullanan Yahudi, geçmişte yaşadıklarını mağdur hikayesine dönüştürdü ve tüm dünyada algıyı yöneterek zulümlerden çok çekmiş mazlum İsrail imajını yarattı. Bu imaja kapılıp yazık bu Yahudiler çok zulüm gördü diyen milyarlarca insan şimdi belirteceğim hususları asla sorgulamadı. Nedir bu hususlar? Sorgu zamanı. Gariptir bugüne kadar kimse, ya kardeşim iyi güzel de bu adamlar neden gittikleri her yerde aşağılanıyorlar, neden gittikleri her yerde sürgün ediliyorlar diye sorgulamadı. Tuhaftır bugüne kadar kimse, acaba bu adamlar ne yapıyorlar da bu muameleye maruz kalıyorlar demedi. Hadi diyelim bir devlet, bir millet yanlış yaptı, bir ülke maksatlı davrandı. Kardeşim iyi güzel de bütün insanlık, tüm devletler de mi hata yaptı? Dünyanın başına bela Yahudilerin bu işlerde hiç mi suçu yok? Olmaz mı? Fitne bunlarda, fesat bunlarda, hinlik, hainlik bunlarda, ilk suikast, cinayet bunlarda. Kısacası her türlü kirli ve pis iş bu lanetli yapıda. Ne zaman uslanacaksınız? Akıllanmaz mısınız? Koca yeryüzünde barınacak yer bulamayan Yahudiler, Osmanlı'nın uzattığı yardım eliyle hayata tutundular, bu topraklarda can suyu buldular. Sapkın akıllı Yahudi bu durumdan ders çıkarıp düzelmek yerine yine fabrika ayarlarına döndü ve ekmek yediği topraklara ihanet ederek fitne fesat peşinde koşmaya, Osmanlı'yı karıştırmaya başladı. Farkındalar mı bilmem ama o günden bugüne sürekli azan Yahudiler bugünlerde kuduz vakasının son evrelerini yaşıyorlar ve hepsi el ele vermiş o sürgün dolu günlere doğru koşturuyorlar. Benim Yahudilere tavsiyem bu günlerin keyfini sürün çünkü yakında yatacak yer bulamayacaksınız.